Merhaba, selamlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölüm konuğumuz Yavuz Günal. Hoş geldiniz efendim. Hiç es vermeden sorularıma geçiyorum. İlk başta klasik bir soru olacak ama nerelisiniz?
Ben ailemin mesleği e, nedeniyle ve sayesinde çok fazla yerde yaşadım. Ben tam nereliyim bilmiyorum. Ben hani şuralıyım diyemiyorum. Eskişehir'de okudum. Ergenliğimi Adana'da yaptım. Kısa dönem metalci olarak. Ya bu öğle sıcağında kimse dışarı çıkmıyor Adana'da. Bu sıcakta dışarı çıkan sıçtı. Ve ben bir keresinde çıktım. Durağa kadar yürümem lazım. Terliyorum. Terlemem bitti arkadaşlar. Ben sıcaktan ağlıyorum. Ve bunu şikayet edebileceğim hiçbir yer yok. Nereye arayıp da yani hava da çok sıcak oldu diyebilirim. Hani benim bunu şikayet edecek bir yeri olmadığı için hani gözyaşları içinde durağa girdim böyle ve durakta diğer insanlar da ağlıyorlar yani. Bir tane abi bağırdı, tamam mı? Artık o kadar sıcak. Ya bunun bir ayarı yok mu ya? Kurban olayım bunu biraz kıs ya. Bir tık kıs ya. Biz de Müslümanız, biz de sana inanıyoruz. Biz sana ne ettik ya? Çoluk var çocuk var, kurban olayım biraz kıs ya. Biz adamı alkışladık bu arada. Hani Allah'a karşı alkış günah mı oluyor bilmiyorum. Ama hak verdik, evet lan. Ha, iki tık kıssa inanılmaz güzel bir şehir.
Cidden çok sıcak. Ben tatile gittim. Terden artık bir hal oldum. Duşa gireyim, rahatlayayım dedim. Suyun altına da terliyordum. Ben uzun zamandır İstanbul'dayım. Tamam, alışmak için bayağı bir süre gerekiyor ama gerçekten Adana tarafında sıcağı seviyorsanız olay bitmiştir.
İstanbul'da olmak istiyorsan dört sene burada yaşaman lazım. Adana'da öğlen iki dakika. O sıcakta durduğunuz anda Adanalısınız arkadaşlar. Çok kolay. Bakın öğlen iki dakika o sıcakta böyle durun. Gelip soracaklar size. Tamam mı? Ya hava bu kadar sıcakken yemeklerin içine deli gibi acı koyalım mı? Koyak kardeş. Nedir yani? Hava bu kadar sıcakken soğuk içeceklerin içine de deli gibi acı basalım mı? Yemin ediyorum lezzetli olur daha ya. Ben seviyorum. Şalgam diyorsun değil mi? Bayılıyorum ya.
Peki kaç kardeşsiniz?
Ya üç kardeşiz biz. Bir tane dünyalar güzeli kız kardeşim var. Adı Hilal. En küçük kardeşimiz var. O da Alperen.
Hani daha da çocuk yapsalardı hani bu iş nereye gidecekti? Hani Yavuz, Hilal, Alperen, Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur.
Babanızla çocukluğunuzdaki ilişkiniz nasıldı?
Babamla beraber parka gidiyoruz. Beni götürüyor, gezdiriyor, oraya bir buraya bir herkesi tanıyor. Oturtuyor beni. Oğlum bak Kürt. Bunlar ana dilde eğitim istiyorlar. Ben bunu çok sonradan ırkçılık oldu. O Ermeni, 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 Ermeni. Oğlum bak görüyor musun? Bu arada şey zannetmeyin hani insanlara karşı bir ırkçı bu adam. Yok, babam herkese genel. Herkes gelsin. Gel bakın Kurban Bayramı'nda bir ürün seçiliyor. Ve böyle babam girdi alana, koyunu kaldırdı tamam mı böyle? Koyunu tuttu böyle iki üç defa saldı. Yozgat mı bu dedi. Satıcı evet abi nereden bildin ya dedi. Allah belanı versin koyun da yani o gün Yozgat'ta olduğunu. O da o gün anladı Yozgatlıyım ben diye ya.
Evet arkadaşlar, Yavuz Günal bizlerleydi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Oh.
Punchline on a flow, le level. Punchline en direct de la Turquie, le meilleur. Réunis, tu peux augmenter le level. Beat by Primo. Black Bad Keko.